Süper. Benim de bir kola içmenin zamanı geldi. Vay canına, o çok ağır. Onu hareket ettiremiyorum. Hmm, bir fikrim var. Hey yakışıklı, bana yardım eder misin? Bekliyorum. Tabii ki. Selam kızlar. Vay be, merhaba, ne kadar yakışıklı. Evet, güçlüyüm. Kaslarıma bakın. Hadi kenara çekil Mandy. Aa, sen kenara çekil. Ben Britney. Ben de Mandy, çekil dedim. Sessiz olun. Güçlü adam. Kola konusunda bana yardım eder misin? Teşekkürler. Hadi bakalım. Hmm, nefis. Daha fazlasını istiyorum. Daha fazlasını. Iy, ne kadar da kirli oldu. Ah, teşekkürler. Yakışıklı, gidebilirsin. Tekrar görüşürüz. Ben de gidiyorum. Hayır dur, bekle beni. Hmm.